Merhabalar. Genel gündemi değerlendiren videomda da söylemiştim. Bu videomuzun konusu Zengezur koridoruyla ilgili tüm bilinmeyenler, o anlaşmayla ilgili tüm bilinmeyenleri sizlere 15 madde altında topladım. Onları sizlerle paylaşacağım. Neler var, neler yok. Çünkü herkes Zengezur koridoru diyor, yok işte Trump koridor diyorlar falan. Ama ne olduğunu maalesef bizim Türk medyası bu konunun içeriğini pek irdelemedi. Ben de medyacıyım, hiç küçümsemiyorum. Onların paraları olabilir ama benim bilgim onlardan çok fazla elhamdülillah. Hazırladım, çalıştım, metni aldım, çevirdim, oradan özet çıkardım. 14 maddelik bir şey hazırladım arkadaşlar. Yani tüm yönleri, bu videoyu izleyen herkes tüm yönleriyle Zengezur Koridoru anlaşmasını bilmiş olacak. Şimdi birinci madde. Amerika Birleşik Devletleri koridoru 99 yıllığına kiralıyor. Bu sayede orada varlığını artıracak, İran'ı gözetleyecek. Nereden? Kiraladığı yer neresi biliyor musunuz? Ermenistan'daki topraklar, bizim Türkiye veya Azerbaycan toprağı değil. Ermenistan toprağını kiraladı. İki, Zengezur, Çin ve Rusya'nın batıya rahat ulaşması için kalan tek kara alandı. Tek kara parçasıydı. Şimdi buradan gidecek kara ve demir yolundan geçecek kara ve demir yolundan götürülen ve getirilen bütün mallar ABD tarafından kontrol edilmiş olacak. Nerede? Azerbaycan'da mı? Hayır. Diğer Türk Cumhuriyetlerinde mi? Hayır. Çünkü oralara giremez. Ermenistan toprağında. Silah, nükleer malzeme veya nükleer silaha çevrilecek çalışmalar, kaçak mal geçişi Amerika Birleşik Devletleri tarafından kontrol edecek ve bu sayede Avrupa Birliği ise doğudan ve özellikle Çin'den gelecek malların kontrol edecek. Bilgisi sahibi olacak Amerikan sayesinde. 3. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'den sonra savunma hattını Zengezur'a taşıdı bakın. Farkındaysanız Yunanistan yeni üsler falan önerdi. Amerika hayır dedi. Çekiliyor Avrupa'dan. Yeni savunma hattını Zengezur'a taşıyor. Şimdi bu Türkiye için inanılmaz bir fırsat. Bu durum Türkiye'ye, Amerikan Türkiye'ye olan ihtiyacını öyle bir arttıracak ki. Ve bu arada bakın doğu illerimizden Ağrı, Kars, Ardahan ve Iğdır'da Toprak sahibi olan yurttaşlarımız lütfen satmayın. Oralar izleyicilerimiz varsa hemen komşularınıza, herkese yayın. Sakın toprakları satmayın ve o Ağrı, Kars, Iğdır, Ardahanlı dostları olanlar uyarın. Çünkü bakın net söylüyorum, Amerika Birleşik Devletleri özellikle Ağrı, Kars, Ardahan'da ve Iğdır'da yeni yatırımlar yapacak. Ve toprak çok değerlenecek. Sakın satmayın, sakın. Dördüncüsü, Rusya ve Çin kara güzergahını kaybetti. Bu nedenle Karadeniz'de deniz yoluyla Trabzon, Samsun, işte Hopa, Kuzey Karadeniz'de Bartın, bu limanlar çok önemli bir pozisyona geliyor. Rusların da Çin'den de bu limana çok ihtiyacı olacak. Eğer Çinler Rusları üzerinden Amerikan kontrolüne uğramadan Rusların üzerinden getirmek istiyorlarsa bizim bu limanlardan Avrupa'ya taşıyacaklar. Çünkü karşı limanlardan hiçbir yere Rus şeyleri gitmiyor. Gemileri gidemiyor. Gitmeyecek de. Türkiye üzerinden taşıyacaklar. Ve bu dört limanımız çok önemli olacak. Türkiye ile bu yüzden Ruslar da Çinler de Türkiye ile iyi geçinmek zorunda. Neden? Çünkü iki ülkenin de Türkiye'ye bağımlılığı artacak. Şöyle ki Çin Gürcistan Batum limanına ulaştı. Evet. Şimdi buraya ulaşımını da kaybetti. Rusların varlığından dolayı. Bir de Amerika'nın varlığı, daha doğrusu Amerikan varlığından dolayı. Eğer Ukrayna'da bir barış olursa bu koridor Rusya için tam tersi avantaja dönüşecek. Çünkü Kafkasya Rusya açısından mali olarak büyük bir yük getiriyor. Kafkasya'da Çeçenistan ve Dağıstan'dan mal satmak için Zengezur'u kullanıp bölgenin hızla gelişmesini sağlayacak. Bakın net söyleyeyim. Zengezur'a Amerika Birleşik Devletleri'nin gelmesiyle hem Paşinyan hem de Aliyev iktidarlarını sağlamlaştırdı arkadaşlar. Özellikle Paşiyev. Aliyev Azerbaycan'da çok seviliyor. Hiç siz öyle 3-5 tane ipini koparana bakmayın. İlham Aliyev Azerbaycan'da seviliyor. Eksiklikleri yok mu? Hem de fazla. Ya insandır hata yapar. Ha insandır hata yapar derken Aliyev'in, Azerbaycan Cumhuriyetimizin Cumhurbaşkanı olan Aliyev'in kusurlarını masum göstermek için demiyorum. Hayatın hakikatini söylüyorum.
Ve elbette o kusurları gördüğümüzde hiç acımadan eleştiririz. Ama Sayın Aliyev'in bizim Cumhurbaşkanımız olduğunu asla ama asla ben unutmam. Benim için Türkiye ile Azerbaycan'ın hiçbir farkı yok. Azerbaycan benim ikinci devletim değil. Azerbaycan benim bir diğer devletim. Bakü'ye geçtiğimde de Türkiye'ye baktığımda Türkiye benim bir diğer devletim diyorum. Bu kadar net. Şimdi Azerbaycan 6. madde. Azerbaycan ve Ermenistan hem İran hem de Rusya etkisinden kısmen kurtulacak. İlk etapta, daha sonra tamamen kurtulacak. O Türkiye'nin uyguladığı müthiş bir strateji. Cidden bu, bakın Gaspıralı İsmail'in Türk'ün Cihan Hakimiyeti mefkuresi var ya, şöyle küçücük 50-60 sayfalık bir kitap. Lütfen onu bulun okuyun. Türk'ün Cihan Hakimiyeti Mefkuresi Gaspıralı İsmail. Onu mutlaka okuyun. Türklerin güçlü kalma, kendi ekonomik çıkarlarını koruma yöntemleri bütün dünyadan farklı arkadaşlar. Çinlilerden de farklı, Batı'dan, hele hele Batı'dan çok farklı, Amerika Birleşik Devletleri'nden de farklı. Bölgede Batı etkisi hızla artacak gibi görünecek ama Amerika Birleşik Devletleri'nin etkisi zayıflayacak süreç içerisinde orası oturunca. Çünkü orası oturunca size çok net söyleyeyim. Ermenistan, şaşıracaksınız, Türkiye'ye eklemlenecek. Yani Barzani yönetimi Kuzey Irak'ta kurulunca savunuyorduk. Yapmayın bak, burası bir barış havzası olacak. Erbil ikinci Dubai olacak. Bunları savunuyorduk. Ve bizi işte şucu bucu yapmakla suçluyor. Hayır, ben Barzanici değilim. Hiçbir şeyci değilim. Ben Müslümanım. İnsan olarak benim örnek alacağım tek insan var. Amine oğlu Muhammed Mustafa aleyhisselam. İslam dinini tebliğ eden Resul, Nebi. Ama Mesut Barzani de Müslüman olduğu için, bir de ehli tarik olduğu için, tasavvuf ehli olduğu için onu ayrıca seviyorum. Bakın açık söylüyorum. Biz dedik ki yapmayın, etmeyin. Ne oldu? Türkiye'nin Kuzey Irak üzerinden Irak'la yaptığı ticari hacmi olmasaydı bu krizleri nasıl atlatırdık? Bak çok açık söylüyorum. Ve Barzani'nin kurduğu o barış havzasından dolayı Irak'tan Türkiye 10 milyarlarca yatırım geldi. Hele Iraklı Kürtler bütün yatırımlarını Türkiye yapıyorlar. Adamlar gelip şirket alıyor. O Kürtler geldi yerleşti. Ya biraz akıllı olun. İngiliz geliyor bizim şirketleri alıyor. Çinli geliyor şirketler. O döviz geldi. Veya işte Alman gelip alıyor. O döviz geldi. Bir Arap ülkesi, bir Arap yatırımcı veya bir Kürt yatırımcı gelince o Türkiye'yi sattılar oluyor.
İşte bunlar hep içimizdeki Haçlıların artı. Bizantinist Kemalist dediklerim bunlar. Şimdi Amerika'nın etkisi dediğim gibi süreç içerisinde azalacak. Ermenistan Türkiye'ye eklemlenecek. Eğer bu Paşinyan anlayışı devam ederse, Türkiye'ye katılacak değil, Türkiye'ye eklemlenecek. Ermeniler 100 yıllık yalandan uyanacaklar. 100 yıllık yalan rüyadan uyanacaklar ve bize eklemlenecekler. Kendileri kazanacak. Çünkü biz 86 milyonuz, onlar 2 milyon ya. %0,5'imiz bile değil ya. Neyse, konuya gelelim arkadaşlar. Şimdi bölgede rahat bir ekonomi olacak. O Çin'in tekelci, Rusların ikircikli ekonomi anlayışı değil, Batılıların proaktif ticari ekonomik anlayışı bölgede gelişecek. Bu da çok iyi. Tüccar insanlar arkadaşlar, ticaret ehli zarar değil. Tabii ki kendi çıkarını düşünüyor. Ama kendi çıkarını düşünürken karşı tarafı yok etmiyor. Diyor ki karşı taraf yok olursa ben malı kime satacağım? Ama Çinliler öyle değil. Ruslar da maalesef o konuda sıkıntılı, Rus devleti. İkircikli bir politikası. Yedincisi arkadaşlar, Zengezur'a Amerika Birleşik Devletleri gelmişse Türk Devletleri Teşkilatı'ndan da ABD'nin yaklaşımı değişir. Amerika Zengezur'a geldiğinde bizim Türk Cumhuriyetlerine bakışı ve yaklaşım değişir. Amerika oralara da yatırım yapacak. O Amerika işgal, hayır. Yatırım yapsın. Ne olur? Yatırım yapınca istihdam, teknoloji transferi olur. İş gücü kıymetlenir. İş sahaları açar. Ne olur? Bizim Türkistan'daki cumhuriyetler, Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan, bizim diğer kardeş devletlerimiz de zenginleşecek. Ayrıca yatırımlar arttıkça Çin'in ekonomik baskısı ve Rusların yayılmacılığı, emperyalist yayılmacılığı Türkistan'da önlenmiş olacak, engellenecek. Çünkü bu ülkeler de güçlenecek. Güçlenecek, kendi savunma sanayini arttıracak, kendi savunmasını güçlenecek. Aslanlar gibi bir Türkiye kardeşler var, aslanlar gibi bir Azerbaycan'ımız var. İki tane dev Türk devlet, kardeş devletleri var. Oralara bir de ekonomilerde rahata erdi mi? Hiç kimse, yani bizim Erzurum'da söyler, Rus topu da değil, çarpsa bir şey yapmaz. Ya öyle. Ve bu Amerikan yatırımları, hatta Amerika ile birlikte Avrupalılar da gelecek. Bu yatırımlar ne yapacak? Çin'in etkisini azaltacak. Çin'in yok edici etkisi var arkadaşlar. Afrika'yı biliyorum. Afrika adım adım gezdim, dolaştım. Çin'in yok edicini gördüm. Çin yatırım gibi geliyor ama resmen iliğini kemiğini kurutuyor. 8. madde arkadaşlar. Türkiye tercihi Rusya mı ABD mi derseniz bu çok karmaşık. Türkiye ikisini de tercih etmeyecektir.
İşte bizim yorumcular falan internette izledim, televizyonlarda çıkanlar. Türkiye işte kimi diyor Rusya'yı tercih edecek, kimi diyor Amerika, kimi diyor Rusya tercih ederse şunu yapacak, kimi diyor Amerika tercih ederse bu avantaj olacak. Hayır, Türkiye ikisini de tercih edecek. Kazan kazan politikasını götürecek. Ve Türkiye öyle bir politika izleyecek ki Türkiye ile partner olma kararını onlara verecek. Yani Türkiye onların peşinde koşturmayacak. Aman ben sizin partneriniz olayım değil. Amerika Birleşik Devletleri de Rusya Federasyonu'nda Türkiye ile partner olma kararı kendileri verecek. Ve bunların vereceği karar, hangi karar verirlerse versinler, birinci hedefleri Türkiye'yi bu kararda rahatsız etmemek olacak. Bu da çok güzel. O zaman komşuluk ilişkilerimiz daha güzel olur Rusya'yla. Çok daha güzel ki biliyorsunuz ben Rusya'yla vizelerin bile olmasına karşı olan biriyim. Çok net söyleyeyim ya, biz komşumuz yani. Niye ta Almanlara, elin Amerika'sına vize almıyoruz da niye Rus'tan alayım ya? Gürcü'den almıyoruz, bir şey oldu mu? Ülke mi yıkıldı? Yok. Ermeni'den de vize almayalım. Dijital sistem kurulur, kayıt mayıt kurulur. Kimliğiyle Ermeni vatandaş gelsin gitsin. Ta elin Danimarkalısı kuzeyden geliyor vizesiz benim ülkeme. Benim hemen sınır komşum. Hatta evliliklerle akrabalık ilişkisi kurduğum Ruslar, Rus vatandaşlar niye gelmesin benim ülkeme vizesiz? Neyse arkadaşlar, 9. madde Amerika Birleşik Devletleri'nin Ermenistan ve Azerbaycan'a koridor karşılığında vaatleri var. Azerbaycan vergi muafiyeti aldı. Ermenistan ise Rusya karşı koruma aldı. Ve en önemlisi arkadaşlar, ben 74 Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra bu ülkeye uygulanan ambargoyu yaşayan bir insanım. Babam sağlık memuruydu arkadaşlar. İki tane kardeşim, bakın sağlık memuru olduğu halde iki tane kardeşim penisilin iğnesi olmadığı için biri menenjitten öldü, biri de çocuk felcinden. Sağlık memurunun çocuğu ölüyor. Düşünün. Ambargodan biz o halleri yaşadık. Ve 30 yıldır Amerika Birleşik Devletleri Azerbaycan'a ambargo uyguluyordu. Azerbaycan petrol olmasaydı şimdi Azerbaycan diye bir yer kalmazdı. Perişan Ermenistan'dan daha kötü olurdu. O petrol, Rus petrolleri varken de Avrupa hiç Amerika, Azerbaycan dönüp bakmıyordu. Şimdi eller mahkum olduğu için Azerbaycan'ın etrafında dört dönüyorlar. Ve bu anlaşmayla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nin Azerbaycan üzerindeki ambargoları kalktı. Ya biz NATO üyesiyiz. NATO tatbikatlarına geleceğiz. Çok basite indirgeyerek söyleyeyim. Örneğin bize 5 kasa G3 piyade tüfeği mermisi lazım. Onu bile 40 tane imzadan geçtikten sonra veriyorlardı bize. Düşün, tatbikatta kullanacağımız mermiler ya. Tatbikatta kullanacağımız toplar, havan topları, roketler, füzeler.
Ambargo ne olduğunu ben yaşadım. Bakın babam sağlık sisteminin merkezinde ve bu adamın devlet hastanesinde, sağlık ocaklarında penisilin olmadığı için iki çocuğu öldü. Ve işte o ambargodan dolayı şimdi o ambargo kalktı Azerbaycan üzerinde. Yani Amerika ile bu anlaşmayı imzalamalarının sebebi bir, Ermenistan Rusya'ya karşı bağımsızlığını garanti aldı. İki, Azerbaycan <laughs> Amerika vergi muafiyeti kazandı. Ya Azerbaycanlar ya, biz Türkiye Türklerini 40 kere susuz götürüp susuz getiren adamlar. Bunlar gidip Trump'a mı kanacaklar? Açık konuşalım yani. Biz de Türk'üz, onlar da Türk, bizim kardeşlerimiz ama onlar bizden daha zeki. Ya açık söyleyeyim, şeytana papucunu ters giydiren bizim kardeşler. Şimdi bu gidecek. Bu özellikle olan, şimdi biz Türkiye Türkleri böyle çok saf olan Türkiye Türkleri biz Amerika'ya bağımsız olduktan sonra 15 Temmuz'dan sonra Amerika'ya boyun eğmiyoruz da bizim Akkoyunlu Türkleri ağırlıklı Azerbaycanlar gidecek Amerika'ya kanacak. Görsem inanmam. Bak bu anlaşmada Azerbaycan'da Amerika, Ermenistan'da Amerika'dan daha çok karlı çıktılar. 10. madde arkadaşlar, Azerbaycan'ın Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye konusunda şartları oluyor bak. Ya İlham Aliyev'e dün geceden beri çekiştiriyorlar. Ya bu nasıl bir vicdansızlık, bu nasıl bir akıl tutulması? Ya İlham Aliyev dedi ki ben bu anlaşmayı imzalarım ama CAATSA yaptırımları Türkiye üzerinden kaldıracaksın. Ve Trump tamam dedi. Şimdi bizim için kendi toprağıyla birleşmeyi, Nahçıvan'la birleşmeyi 30 yıldır o hayalle yaşayan Azerbaycan bizim için o hayaline kurşun sıktı. Direkt hedef tahtasına koydu o hayali. Türkiye ile CAATSA yatırımları kalkmasa ben de imzalamam dedi. Trump da tamam dedi. Yakın zamanda o da kaldırılacak. Amerika ayağını sürtecek ama kaldırılacak. Amerika ne oldu? Şunu gördü. Ha, ben Azerbaycan'la iyi geçinmek istiyorsam, o koridorda var olmak istiyorsam Türkiye ile de iyi geçinmek zorundayım. Trump değil Biden da gelse bu anlaşmadan sonra böyle davranmak zorunda. Ve bir diğer önemli konu 11. madde arkadaşlar. Azerbaycan bazı silah üretimlerinde Amerika Birleşik Devletleri'nde teknolojik destek sağlayacak. Bak mesela o teknolojik konularda Amerika bize tam CAATSA yaptırımlar çerçevesinde bize tam ambargo uyguluyor. Ha Bakü'deki askeri fabrikada yapılmış, ha bizim Türkiye'deki askeri fabrikada. Farkımız var mı? Bizim bütün silahlarımız, ordumuz, askerimiz, İHA'mız, SİHA'mız Azerbaycan'a ait değil mi? Onun emrinde değil mi?
Azerbaycan ordusunda bütün gücü bizim emrimizde. Niye? İki devletiz, bir milletiz. Yani benim için tekrar söylüyorum. Bir Türkiye için Azerbaycan ikinci devletimiz değil. Diğer devletimiz. Bakü'ye gittiğimizde Türkiye ile ilgili konuşunca ikinci devletimiz değil. Bizim diğer devletimiz. Azerbaycan, ya tekrar söylüyorum, Akkoyunlu Türkleri. Bize papucumuzu 45 kere ters götürür, 40 kere susuz götürüp susuz getirir kuyunun başına. Bizim o zeki kardeşlerimiz gidecek Amerikan kovboy dediğimiz sığır çobanı ha. Amerikan sığır çobanına kanacak. Karikatürize edelim, aklınızda kalsın diye arkadaşlar. 12. madde. Rusya açısından bakıldığında çok dezavantajlı bir durum. Çünkü Rusya'nın artık Kafkasya'dan, en azından Kafkasya'nın bu tarafında ayağı kesin net bir şekilde kesti. Ama Rusya akılcı düşünürse, akılcı davranırsa, o Rus inadını, o Slav inadını bırakırsa bunu avantaja çevirebilecek bir durum oluştu bence. Rusya Ukrayna'dan çok bunu gördü. Ulan burada barış oldu, ekonomi camında. O zaman ben de Ukrayna'da vakit geçirmedim, bir an önce barışa gireyim, gideyim. Eğer orada barış olursa Zengezur sayesinde hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Avrupa Birliği ile yapacağım ticaret tahmin edemeyeceğim seviyeye çıkacak. Çünkü oradan indirecek o şeyden, Azerbaycan'dan gelen Hazar'ın oradan. Rusya'nın da sınırı var Kazakistan üzerinden. Oradan hemen inecek veya Türkmenistan üzerinden. Hemen malları indirecek. Tren yolu da var. Oradan tut Avrupa'ya. Öbür taraftan Karadeniz'den Türkiye limanlarına, Türkiye limanlarına karayoluyla Avrupa. 3 TL indir bindir yapacak. Oradan bir de direkt vagonları eklemleyecek. Buradan Zengezur koridoruna Ardahan dağıtım alanına gelecek. O vagon Avrupa'ya giden lokomotifin arkasına takılıp çekip gidecek. Eğer Ruslar o Slav inadını bırakırlarsa Ruslar için de ekonomik anlamda çok büyük bir avantaj. 13. madde arkadaşlar, Amerika Birleşik Devletleri'nin Zengezur'a gelirken sadece ticaret sağlayacağını düşünmek saflık olur. Şimdi geldik zurnanın zırt dediğimiz yere. Ben bunu özellikle sonlara bıraktım. Amerika bu koridorun güvenliği sağlamak için tabii ki askeri destek sağlayacak, asker bulunduracak ve o bölge <laughs> dokunulmaz olacak. Ama şimdi bu ne demek? Amerika, Ermenistan o bölgeyi Amerika'ya verdi. Amerika ne yapacak?
İran'ın böyle röntgenini çekecek. Röntgeniniz röntgenini. 14. madde Azerbaycan Ermenistan arasında toprak bütünlüğüne saygı konusunda Ermenistan'ın anayasasını değiştireceğini taahhüt ediyor bu anlaşmada. Biliyorsunuz Ermenistan'ın anayasasında Azerbaycan toprakları ve Türkiye'de dair hak talepleri var. Bunları tamamen değiştirecek. 15. madde burada en karlı çıkan, çok net söylüyorum, Amerika Birleşik Devletleri değil, Ermenistan, Türkiye, Azerbaycan. Ve fazla değil. Çok yakın zamanda, yani yıl belirtmiyorum ama bu Paşinyan politikaları devam ederse 5. sene sonrasında Ermenistan Türkiye'ye eklemlenecek. Görecekler gerçeği. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda Aliyev'le ilgili arkadaşlar, Aliyev'e saldıran Türkiye'li gazeteci, yazar veya tencere Türkçülerle ilgili lütfen mutlaka izleyin. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.